Şirkete 250 milyon dolar zarar ettiren Edsel modeli. O dönemde Amerikalıların lüks, donanımlı ve büyük araçlara yönelimini gören Ford, yeni aracı için çalışmalarını başlattı. Büyük umutlarla ilerleyen ekip aracın tasarımını geliştirirken bir yandan da Ford pazarlama anlamında büyük adımlar atmaktaydı. Ancak şirket tüketici ihtiyaçlarını yanlış analiz edip görsel olarak alay konusu olacak bir araç yapmıştı. 1957 yılında büyük beklentilerle tanıtılan Ford Edsel'in başarısız olmasının başlıca nedenlerinden biri tasarımının büyük ölçüde eleştirilmesiydi. Özellikle ön ızgaranın at nalı şeklindeki tasarımı, hatta klozete benzemesi estetik olarak birçok kişi tarafından beğenilmedi ve araç alay konusu oldu. Ayrıca Edsel'in pazarlama kampanyası sırasında yaratılan büyük beklentiler ürün piyasaya sürüldüğünde karşılanamadı. Aracın sorunları bitmiyordu. Piyasaya çıktıktan sonra birçok mekanik sorun çıkardı. Bu sorunlar Ford'un marka itibarını zedeledi ve tüketicinin güvenini sarstı. Ford Edsel 2 yıl içinde piyasadan çekildi ve Ford'a 250 milyon dolardan fazla